Diyorlar ki birbirinizin dolabından ne çalmak istersiniz? Ben zaten annemin her şeyini çalıyorum.
Ben Eda'nın benden çaldıklarını geriye çalmak isterdim.
O yüzden her şeyini. Evet, gerçekten tam olarak böyle oluyor.
<laughs>
Ben ondan çalıyorum, o benden geri çalıyor.
Yo, ama ben senin tatlı minik Chanel çantalarını çalmak isterdim.
Hmm.
Deniyorum, bir türlü kullanamıyorum. Her seferinde alıyorum ve geri iade ediyorum ama onlarda bir gözüm var. Siyah ve küçük olanlarda özellikle.
Anlaştık. Al istediğinde.
Bir tane de bir şey almıştın, o bir Paco Rabanne bir çanta.
Metal, top.
Yani müthiş bir parça. Onu da çok çalmak istiyorum da yani nereye ve nasıl acaba, mesela böyle yemek masasının ortasına bir aksesuar olarak <laughs> falan mı kullansam bir şeyde.
Ha, yok, öyle, öyle olmaz. Takacaksan al, yoksa aksesuarsa vermem öyle.
Başka şapkalarını seviyorum Eda.
Hmm.
Şapkaların çok hoşuma gidiyor.
Ben de senin şapkalarını çok seviyorum ama küçük geliyor benim kafama senin şapkaların.
Evet, sen koca kafasın.
Ben biraz hiç belli etmesem de bence yani çok büyük kafam. Ama bir kategori seçecek olursam sanırım öncelikle takılarını çalmak isterdim. Senin çok güzel zaman içerisinde kapalı çarşıdan oradan buradan topladığın takıların var. Onların hepsini çalmak isterdim.
Tabii ki o takılar ta otuz sene oldu. Gidilip orada teker teker farklı ustalarla yapıldı.
Evet.
Sonra tarzı değiştirdi. Tekrar eskiden dosyalar keserdik dergilerden. Şu takı şuraya, şu takı şuraya diye.
Eski kutular çıkarır bazen annem. on altı yaşındaki kafasına bağladığı işte dantelli bilmem ne eşarbı.
E, azdır onlar, çok az sayıdadır ama özel şeyler.
İşte ne bileyim ya annemin böyle mesela taşlı sütyeni yani almış belki hani kaç yaşında, otuz yaşında, çok giyinmemiş de kenarda etiketiyle duruyor. En sevdiğim ürünlerin onlar. Her yaz bir böyle dolap çıkar, içinden birkaç şey çıkar, devam ederiz.
Evet, enteresan. Benim kadar az eşyayla yaşamaya çalışan insanın evinde gene bir yerlerden, bir köşelerden enteresan şeyler çıkıyor.
Evet.
Şaşırtıcı.